Bambu ekmek kutusu 70 lira. Portatif tencere süzgeci 44,95. Altın yaprak karaf 1000 cc'lik fiyatı 39,90. İkili tuzluk karabiberlik fiyatı 4,95. Papilla Rosetta tava seti toplam 3 parça fiyatı 235 lira. Cam sıvı sabunluğun fiyatı 12,90. Cam sıvı sabunluk 12,90. Paşabahçe dörtlü saklama kabı 27,95. Smiter Shine Spray Mop 350 ml hazneli, fiyatı 170 lira. 4 parça güveç tencere seti, tencereler 18 ve 22 santim ölçülerinde, toplam fiyatı 350 lira. Mermer desen fritöz tencere 22 santim ölçüsünde, toplam 3 parça, fiyatı 180 lira. Ezine 3 parça peynir bıçak seti 36,90. Pirana markasından akıllı bilekliğin fiyatı 150 lira. Multimedya speaker 74,90. Wireless kulaklıkların tanesi 150 lira. Sinbo katı meyve sıkacağı 1000 watt gücünde, fiyatı 200 TL. Çift kişilik nevresim takımı 299 lira. Bebek nevresim takımının fiyatı 155 lira. İlaç kutusunun fiyatı 18,90. 100 mililitrelik sprey yağlık 25 lira. 330 cc'lik seramik kupanın tanesi 19,90. Schafer Türk kahve makinesi 4 fincan kapasiteli, fiyatı 379 lira. 6 kişilik bambu fincan seti 89,90. 6 kişilik bambu fincan seti 89,90. Arzum ızgara ve tost makinesi 1800 watt gücünde 699 lira fiyatı. Kapaklı saklama kutusu 54,95. 4 başlıklı saç kurutma makinesi fiyatı 150 lira. Çift taraflı döküm tava 360 lira. Plastik sepet 12,90. Plastik saplı sepet 19,90. Farklı renk seçenekleri olan rattan sepet tanesi 19,90. Kapaklı ikili hasır sepetin fiyatı 79,90. Katlanır delikli kasa 49,90. Çamaşır sepeti 49,90.
10,5 litrelik çelik tencerenin fiyatı 280 lira. Lisanslı pipetli cam bardak, bardaklar 500 cc'lik, tanesi 19,90. İkili sefer tası 125 lira. Seramik fırın kabının fiyatı 38,50. Porselen fırın kabı 9,5 lira. Seramik fırın kabı 18,5 lira. İkili porselen fırın kabı 38,5 lira. Pompalı termos 1.9 litrelik fiyatı 129 lira. Oval servis tabağı 29 santim ölçüsünde fiyatı 32,90. Desenli meşrubat bardağı tanesi 12,5 lira. Musluklu termos 10 litrelik fiyatı 144 lira. 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti toplam 24 parça fiyatı 179,90. Merdivenli çamaşır kurutmalık 299 lira. Çelik çay makinesi 2200 watt gücünde 1 litre demlik 1.7 litrelik su ısıtıcı kapasitesi var. Fiyatı 449 lira. 6 kişilik bambu tabaklı kahve takımı toplam 12 parça olan bu takımın fiyatı 130 lira. Çift taraflı masaüstü ayna 29,90. 1.7 litre kapasiteli kettle'ın fiyatı 119,95. Paslanmaz kavanoz hunisi 34,90. 2 bölmeli çekmece içi kaşıklık fiyatı 12,90. Plastik kokteyl çatalı 50 adet 12,90. Sarımsak soyucu 8,90. Silikon sosis kalıbı 22,90. Banyo organizeri 9,90. Plastik sıvı sabunluk süngerlik fiyatı 28,90. 14 santim ölçüsünde seramik kase 9,95. Farklı renk seçenekleri de olan seramik kahvaltılık tanesi 13,95. 5,5 litrelik banyo mutfak çöp kovası 14,90. Bambu sabunluk 15,90. Emaye çaydanlık üst demliği 1 litre, alt suluğu da 2 litre, fiyatı 229 lira. Tek kişilik yorganın fiyatı 94 lira. Granit fırın tepsisi 26 santim ölçüsünde fiyatı 65 TL. Granit karnıyarık tepsisi 24 santim ölçüsünde fiyatı 190 lira. Borosilikat sürahi seti, sürahi 1,5 litrelik, bardaklarda 300 mililitrelik, toplam fiyatı 145 lira. İkili cam yağlık sirkelik 39,90. Tencere hunisi 12,90. Çekçekli model çocuk okul sırt çantası 299 lira.